Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dikim gerçekleştirelim istiyorum. Şu saksımı bahçeden getirdim. İçinde bazı grapto türlerim vardı. Paraguayense falan, onları söktüm. Farklı bir saksıya dikmek için. Burada Mirinea'm var. Mirinea'ya dokunmadım. Fakat buraya başka türler dikmek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi balkonun burasına doğru böyle bunlardan devam edeceğim. Böyle buralara dikeceğim. Burada şey gördüm arkadaşlar. Bakın şunun arasında ben yeni fark ettim. Bakın burada bir sürü kromalar var. Ama niye odaklayamıyorum? Şöyle bir dakika, şöyle uzaklaştıralım daha net olsun. Şöyle alıyorum. Maşallah bir öbek. Ben bile çok mutlu oldum ama bu kroma mı Albert mi diye şu an böyle bir düşündüm kaldım. Her ne olursa olsun çok güzel. Bakayım orada başka ne var? Hiç görmediğimiz yerlerde. Bakın. Evet. Şu. Bu. Bakın opalina. Çok tatlı. Kaç tane? 2-3 yavrulu çıkmış. Görebiliyor musunuz? Şöyle. Telefonun da bugün odaklamayacağı tuttu ha. Neyse. Bunu aldım. Bunu dikeceğim. Başka kıyıda köşede ne var bilmiyorum. Şöyle altlara bakmayınca da gerçekten nerede ne var insan göremiyor. Bakıyorum. Ay çok da çabuk kırılıyorlar bunlar ya. Çıt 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 her taraf yaprak oldu. Şöyle orada bir şey var ama. Ha, bu minyatür grapto sanırım. Olsun bakalım. Başka görmediğim nerede ne olabilir acaba diye şöyle bir göz atıyorum. Burası grapto. Burada bir tane Fred var. Fred'i alsam mı oradan bilemedim. Çok hassas türler. Hemen dökülüyorlar pıtır pıtır.
Bu saksı böyle dursun. Bu baldi saksısı gibi olmuş zaten. Hep baldiler var. Bunları zaten dikmiştim. Özel bir tür olarak. Yani bu saksıyı bahçeye indireceğim. Bu saksıyı bahçeye indireceğim. Bu saksıyı da bahçeye indirip arkadaşlar kendime yer açacağım. Bunları da demiştim daha önce, sanki boşaltacağım yani. Bunlar bana lazım. <clears throat> Bakın burada sanki pembeleşiyor. Pembe grapto bu da. Çok güzel. Bunu da alabilirim buradan. Toprak da yumuşacık olunca hemen geliveriyor. Şöyle yaprağını da alacağım, oraya koyacağım. Evet. Şuradan şu kırmızı bronzeyi almak istiyorum arkadaşlar. Bronze de olsun istiyorum aranjmanımın arasında. Çünkü biliyorsunuz rengini çok seviyorum. Kıpkırmızı oluyor. Çok yakışıyor. Oraya buraya başınız dönüyor mu? Hiç kendim sanki varım gibi sizin için çekiyorum ama sizi zor durumda bırakıyorum değil mi? Ya şu Fred'i alayım bari şuradan ya. Şu Fred'i almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü kıyıda köşede alabildim mi? Aldım. Evet. Şu Fred'i de alayım. Bayağı orada ilgisiz kalmış garibim. Yani şu çöp şişlerden tabii zor oluyor size çekim yapmak. Burada bir tane daha var. Onu da almam lazım. Herkesin kocaman kocaman frediler oluyor. Çok seviyorum, çok beğeniyorum. Benimkiler bir gelişemediler. Ay. Durup durup da tekrar bakıyorum bunlara. İnsan başından ayrılamıyor ya. Şu grapto masmavi çok güzel. Evet, yapraklar annelerden ayrılmışlar. Evet arkadaşlar, bu kadar aldım. İsterseniz dikelim şimdi birlikte. Ben buraya şu pembeyi koydum. Bunu şuraya dikmek istiyorum. Bunlar bir tarafta olsun. Bunlar büyüyünce çok çok güzel görsellik katıyorlar. Daha önce çünkü vardı böyle bir aranjmanım. O zamanlar YouTube kanalım tabii yoktu. Instagram'dan paylaşım yapıyordum hep. Ve o ikisini, Opalina bir de bu yan yana çok güzel oluyor. Satılık mı diye hep sorarlardı. Tabii o zamanlarda satış yapmıyordum. Daha yeni başlamıştım.
Ama insan tecrübe ediniyor tabii. Gerçekten yazın, ondan ilkbahar, sonbahar geçişlerde çok güzel renkler oluşuyor. Evet, bunları buraya diktim. Şimdi neyi alayım buradan? Şu bronzeyi almak istiyorum. Bronzem burada olsun. Şuraya dikeceğim şu şekilde. Toprağım yine geçirgen toprak. İçinde böyle ağaç parçacıkları, taş fazlasıyla gerek yok. Nasıl güzel kızarmışlar ya. Nasıl güzel kızarmışlar. İnsan ne dikmeye doyabiliyor, ne üretmeye doyabiliyor. Bu sukulentler insanı böyle tutsak ediyor kendine. Şu türümü de buraya dikeyim. Arkadaşlar inşallah hava çok soğudu. Bir an önce dikip videoyu da uzun tutmak istemiyorum. Hemen bitirip içeriye geçmek istiyorum gerçekten. Akşam soğuğu da bir başka oluyor. Gündüzü güneş vardı da. İnşallah yağmur suyunda bunlar daha güzel olacaklar burada. Sulamayacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar burada şu öbek var ya, ben bunu ne yapayım? Tek kök mü acaba? Bir bakayım da. Evet, iki taneymiş. Seni dikeceğim. Evet, şuraya dikeceğim, ortaya. Ortaya dikeceğim. Bunların aralarına ben sedum dam koruğu da koyacağım arkadaşlar. Bu da çok güzel oluyor. Yeşilli, kırmızılı. Bir tane daha. Seni de şöyle şuraya dikeyim. Ortaya da farklı bir şey dikeceğim. Çok şükür arkadaşlar, kolumun ağrısı biraz biraz daha iyi. Geçti sayılır. Zaten bir gün sürüyor dediler ama o bir gün gerçekten bir ızdırap. Gerçekten yatırıyor, sürekli uyuyorsunuz yani, uykunuz geliyor, öyle bir şey. Yani aşı hem olmak istiyorum, sonra da acısına dayanamıyorum.
Bu opalina mı acaba? Moonstone mu, onu da bilemedim. Neyse, büyüyünce göreceğiz. Seni de şuraya dikeyim ya. Kırmızılı kırmızılı. Şöyle durun bakayım şurada. Ha. Şu türü de çok seviyorum. Mozaik gibi deseni var. Kesik kesik. Kristaller, kristal kesiği gibi. Ay diyemedim. Nasıl tarif edeceğimi bilemedim bir an. Evet. Şöyle şunu da şuraya. Ben bu toprağa kiremit kırığı da koymuşum arkadaşlar. Kiremit kırığı. Yani sadece geçirgenliğini artırmış oluyor. Onun haricinde bir etkisi var mı bilmiyorum. Bilenler varsa da yazabilir. Şuraya da şu minyatür grapto. Şöyle pembiş. Bunun kafası kopmuş ama acaba köklenir mi? Şöyle koyayım. Kök yok. Kırıldı. Koydum oraya. Toprağını da şöyle dökeyim. Üşüdüm artık. Bir önce gitmek istiyorum içeriye. Evet arkadaşlar. Böyle bir şey yaptım. Şimdi buraya ben şu gelin şöyle götüreyim. Şunlardan koymak istiyorum aralara. Aslında köklenmiş olarak da çok vardı da. Şöyle şuradan. Neredeki bebekleri ya? Şuraya hepsini döküverdim tabi. Şimdi arada bul. Evet, şunları. Şunları. Olsun. Şunu da. İnşallah video güzel olmuştur. Soğuktan şu an sadece hızlıca. Bakın şunları. Şu dam koruklarını çok seviyorum arkadaşlar. Kırmızı kırmızı. Şu başka bir tür. Arada boş yerler. Biliyorsunuz bunlar büyüyünce birbirine sıkış tepiş çok güzel olacaklar. Şöyle. Şuraya koyayım. Evet.
Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bunlar büyüyecekler. Hepsi abla olacak. Burada büyükler de var. Onlar küçüklere ablalık yapacak. Öyle. Bugün böyle onu diktim. Bunlar dikilmişti daha önce. Perlem. Aralarında su damlaları kalmış. Şu pembiş jelibonları da seviyorum aslında. Bunlardan da aralara böyle serpiştirmeyi çok seviyorum. Güzel oluyor onlar da. Güzel görsellikler sunuyor bize. Göz zevkimizi artırıyor. <laughs> Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Köpeklerin sesinde, hayvanların sesinin eşliğiyle size iyi akşamlar diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.